Herkese merhabalar. Bugün kendi kanalımdan böyle acemice bir yayın yapacağım. Ee, her şey bende, kamera bende, edit olacaksa bende, mümkün olduğunca oldurmamaya çalışacağım. Çünkü zor bir iş edit gerçekten. Ee, ve yavaş yavaş bunu da zamanla artırmayı düşünüyorum bu çekimleri. Şu an çünkü bana çok fazla sorular geliyor İngiltere ile ilgili. Ben de cevaplamaya çalışıyorum. Ekonomiyle ilgili, İngiltere'nin gündemi, Avrupa'nın gündemi, dünya gündemiyle ilgili. Böyle kendimce bazı cevaplar vermeye gayret edeceğim. Bugün değinmek istediğim nokta İngiltere'de yatırım ve emlak sektörü. Biraz sektörel değerlendirmenin detayına girmekten ziyade ne oluyor, ne bitiyor bunlardan konuşacağız. Bu arada komşularımın partisi var. Güzel bir parti galiba. Davetli değiliz ama e, oradan birazcık sesler, şen kahkahalar gelebilir. Kusura bakmayın, şimdiden özür diliyorum sizlerden bunun için. E, İngiltere'de durumlar nasıl? Önümde bazı notlar var. Oradan böyle kopya çektiğim için e, oradan söyleyeceğim. Bunu ben LinkedIn'de kısaca söyledim ama birazcık daha artıralım. Şimdi İngiltere'de e, housing siyasetçilerin uzun zamandır e, dilinde olan şeylerden bir tanesidir. Birkaç tane konu vardır. İşte sağlık, eğitim. Bunlar sürekli her seçimde veya siyasilerin her konuşmasında e, ortaya çıkar. Tekrar değerlendirilir falan. Bunlardan bir tanesi de housing'di. Yani evlendirme işi. Gençler nasıl ev sahibi olacaklar, insanlar nasıl mortgage'larını ödeyecekler, kredilerini ödeyecekler falan. E, bunlardan bir tanesiydi. Son dönemde de Boris Johnson iyileştirme politikaları arasına bunu kattı. Yani bu demek oluyor ki bir süre sonra İngiltere'de şu önümüzdeki dönemde rahatladıkça birazcık da alanlar yeni evler yapılacak veya evli yapılmış evlerin satın alınması ile ilgili bazı kolaylıklar ortaya çıkacak. Böyle bir sinyal geliyor. Burada kimin işine gelecek bu? İnşaatçıların işine gelecek, müteahhitlerin işine gelecek, bankaların işine gelecek, finans kurumlarının işine gelecek. Ve tabii ki inşaat sektöründen birçok kişi amiyane tabirle ekmek yer. Birçok kişi buradan faydalanacak ama ilk başta aklımıza gelen emlakçılar, bu tür yatırımcılar, gayrimenkul yatırımcıları. Gayrimenkul yatırımı da İngiltere'de benim tavsiye ettiğim alanlardan bir tanesidir. Özellikle böyle sabit yatırım isteyenler için değerlendirilebilir bir alandır. Bu projeler yavaş yavaş geliştiriyor İngiltere ve geliştirecek ama son döneme baktığımızda ilginç bir durum. Mortgage'lar yani ev kredilerinde vermesi ciddi anlamda düştü. Yani hem başvurular azaldı hem de bankalar artık bunu vermemeye başladılar. Özellikle ticari kredilerde, ticari e, gayrimenkul kredilerinde bu oran gittikçe arttı. Şöyle aslında devlet bunu hızlandırmak için damga vergisini kaldırdı. Yüzde iki buçuktu galiba damga vergisi. E, bunu kaldırdı veya iki nokta sekiz miydi? Tam hatırlamıyorum şu anda. E, bu ciddi anlamda bir katkı aslında satın almak isteyenlere.
E, tabii şimdi şöyle adetlere bakıyorum, biraz ezberimde olmadığı için. Mesela Mayıs ayında sadece dokuz bin üç yüz mortgage başvurusu onaylanmış. E, bu az mı çok mu anlamak için bu oranın Şubat'ta bu adedin yetmiş üç bin yedi yüz olduğunu göreceğiz. yetmiş üç binden yedi yüze dokuz bine, dokuz bin üç yüze bir düşüş var. Bunun bir sebebi tabii ki karantina sürecinde insanlar artık e, sağlıklarının derdine düştüler, ev arayamıyorlar, bakamıyorlar. Bu arada biraz sallıyorum kamerayı, kusura bakmayın. E, başınızı döndüreceğim. E, tabii bu da azaldı ama bankalar da vermiyorlar. Niye? E, ekonomiyle ilgili bazı şüpheler oluşmaya başladı. Her ne kadar devlet çok ciddi yardımlar, güçlü yardımlar yapsa da, para pompalamaya devam etse, yardımlara devam etse de e, yine de biraz kaygılar artmaya başladı. Bir de devletin verdiği, firmalara verdiği, şirketlere verdiği yüklü krediler e, bankaların kasalarını boşalttı. Çok azaldı. E, bu yüzden hem ileride herhangi bir kredi dönüşü ihtimalinin az olacağı düşüncesiyle hem de e, paralar azaldığı için bankalar artık mortgage vermeyi durdurdular. Hatta burada çok iyi tanıdığımız ve kendisi hem online business'ta hem de e, emlak piyasasında aktif olan e, bir arkadaşımızın, çok sevdiğimiz bir abimize de e, yeni bir iş yeri alacaktı. Bir depo satın alacaktı. Bütün her şey hazır olduğu halde son anda e, geri bütün başvuru ücretlerini iade ettiler ve dediler ki okey, biz mortgage vermiyoruz size, vazgeçtik bundan dediler. Böyle bir durum var. E, Nisan ayına kıyasladığımızda para hareketleri, e, mortgage alma, para transferleri bununla ilgili yüzde elli azalmış. Bu da ciddi bir e, sonuç bizim için. E, peki fiyatlara bakalım. Fiyatlar e, Haziran ayında ortalama ev fiyatları yüzde sıfır nokta bir düşmüş. Ben yine kamerayı hareket ettiriyorum, kusura bakmayın. Ve iki bin on ikiden beri ilk kez ev fiyatları düşüşe geçmiş. Normalde sürekli artar ev fiyatları. Ee, tabii dediğim gibi bankalar mortgage vermiyor. Bu da fiyatları düşürüyor. Ee, tabii iki şey var burada şimdi, sadece ev demiyoruz aslında. Ee, gayrimenkul fiyatlarını diyelim biz buna, ev alıştık. Çünkü ticaride e, ve özellikle depolar, işte daha çok ofislerde düşüşün bir sebebi de şu: insanlar artık evden çalışmaya yavaş yavaş alışmaya başladılar. Bu alışkanlık arttıkça e, gittikçe de tabii ki ofislerin fiyatları ister istemez düşecek veya fiyatlarda artış düşecek, öyle söyleyeyim. Ama kısa vadede şirketler artık evden çalışmayı öğrendiler. Ee, en azından belli bir kısımlarını evden çalışmaya doğru yönlendirecekler personelini. Şöyle notlarıma tekrardan bakıyorum. Evet, ev her zamanki gibi çok iyi bir silah. Bütün devletler için kullanılacak bir silah. Ee, mesela sezon etkisinden arındırılmış şekilde ev fiyatları aylık bazda yüzde bir nokta dört düşmüş. Az öncekiyle kıyasladık ama burada sezon etkisini de kaldırdığımızda aylık yüzde bir nokta dört e, düşüş, ciddi bir düşüşten bahsediyoruz burada. Şimdi peki biz ne yapabiliriz burada? Ee, parası olan bence ev veya konut, yani her türlü emlak diyelim artık, ev veya konut aynı cümle oldu, kelime oldu da, e, emlak alışında Parası olan, peşin parası olan, orta vadeye kadar bekleyebilecek olanlara ben tavsiye ediyorum hala. E, mortgage almak isteyenler şu an zaten başvuracak, sonucunu bekleyecekler. E, çünkü devlet bunu destekleyecek ama düşüşün bir kısa vade daha devam edeceğini tahmin ediyorum. Kısa vadeden sonra tekrar toparlanma olacak. E, bundan sonra da yükseliş devam edecek. E, ama orta ve uzun vadede kar getireceğini düşünüyorum. E, tabii ki iş yerlerinin fiyatları birazcık daha konutlara göre farklı olabilir. İş yerlerinde ofislerin yükselişi birazcık daha geç başlayacaktır. E, dediğim gibi çünkü çalışma alışkanlıkları değişti ama e, orta vadede bunlar tekrar hareket kazanacağını, ivme kazanacağını düşünüyorum. E, öyle İngiltere'de bugün yatırım, yani emlak, gayrimenkul yatırımlarıyla ilgili durum nedir, piyasa nedir? Biraz bunu konuştuk. Sizin de konuşmamı istediğiniz konular varsa, şöyle mi yapıyorlar, nasıl yapıyorlar YouTuber'lar, işte aşağıda söyleyin falan. Yorumlara yazın veya bana ulaşın. Herkes her şekilde ulaşabilir şu anda bana. Ee, bunu heyecanla paylaşmaya devam edeceğim. Diğer başka konularda da yine sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.